Haydi haydi haydi. Hmm. İçerisi tam şamp.
Zor zor bana neler çektim inanmazsın. Bir sor sor bana.
Yapma ne olur, kızarsan son olur. İkimize bu
Ta uzaya kadar çıkmışken oralardan hala üzerinde yaşadığımız dünyanın sesini dinlemeye ne dersiniz? İşte bilim insanlarının kaydettiği dünyanın sesi. Sadece bir dakikanızı alacak.
Amını sikeyim abi, Z'ye tutunayım böyle şıngır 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 ananın amcına koyayım böyle.
Aşk lazım ya. Aşka gidelim. Erman abi selam.
Dedi ki bana e, takımına bakmak istiyorum dedi. Benim takımı göstereceğim dedi. Ben de geldim.
Daha sonra geliriz o zaman.
Aşk lazım, aşk lazım, sevme yürek lazım, günlerce gülmek lazım, elinden tutmak lazım, söz lazım, söz lazım, yepyeni bir taç lazım, denizler boyunca uzanan kumlarda yatmak lazım.
Arkadaşlar burası İsviçre değil, burası hastane.
Anlatmaya başlayacağım şimdi. Bacı dediğin bacıdır ama kimi zaman da birinin ihtiyacıdır. Öyle değil mi Sercan? Evet abi. Füsti zaten inanılmaz bir şey.
Sen benim için nesin biliyor musun?
Nedir? Elma.
Yani
Çıldıracağım şimdi ya. Sakin ol, calm down baby. Biraz quality.
Mesela İstanbul'da Anadolu yakasında Sabiha Gökçen diye bir havaalanı. Evet. Kim bu Sabiha Gökçen?
Dersim isyanlarında pilotluk yapan bir kadın.
Evet, öyle bomba yağdıran birisi değil mi?
Aynen öyle bebeğim ya, dondu dondu bileğim, ey, el üstünde köpeğim ah, kurtulamam İstanbul'da, ayaklarım evet yorgun ya, yağmur olup gökten yağ ya, şaka maka yapma sakın ya, aynen öyle kanın donur ya.
Hangisini istiyorsun sen?
Lacivertten istiyorum.
Ne o?
Bu. Direkt bu forma.
Kaç para o? Hoş bulduk, merhabalar.
Dört,
Bu lacivert kaç para? dört bin iki yüz elli. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Valbuena gidiyor. Valbuena. Quaresma ve sarı kart Ricardo Quaresma.
Anderson Talisca. Talisca yerde. Sarı kart çıktı. Abenna'nın müdahalesi. Sarı kartı iptal ettim diyor. Kırmızı kart çıkacak.
Hareketler. Kaptırdı topu Josef de Souza o bölgede. Yatarak müdahale. Mete Kalkavan düdüğünü çaldı. Pepe'nin orada bir müdahalesi vardı. Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Barış Alper.
İşte Barış.
Keita. Keita ve Roberto Carlos arasında yaşananlar. Kırmızı kart. Keita direkt kırmızı kart görüyor. Vurdum diyor Bünyamin Gezer Keita'ya, işaret bu yönde.
Aslan yakışmaz kafese. Kapattım gözlerini ışıklar yanarken, tövbelenir bir gün batıdan doğarken, İşlediğim günahlarım gecemi boğarken, korkarım Allah.
Sormadım şimdi kimle nerede, bir şey duymadım ve görmedim. Onu utandıran bu cümlelerde, gözleri kısılıyor gözleri.
El Bilal Toure, El Bilal Toure, El Bilal, El Bilal, El Bilal, El Bilal, El Bilal Toure, El Bilal Toure. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu beyler? Evet. Tam Fener ağlama.
Sizi çok bozar bizdeki terazi. Yediniz kafayı sanki Materazzi. Konuşuyor lafları çok farazi. Kimi sevdiysek oldu arazi. Yapıyoruz kafamıza yeni takvi. Ettik duamız her şey oluşan.
Kaldım içimde bir yerdesin, bir yerde. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var, tükenip gitmeyen.
Ay doğar alçaklara, gün doğar saçaklara. Yine kamera usul usul dönüyor bak, o ne lan? B B S garajı, am filmi sil. Ne diyorsun oğlum? Git oğlum.
Lemina oyundan çıkıyor. Ajax taraftarını maç bitmeden tribünden evine gönderen Galatasaray'ın performansı bu.
Terbiyesizsin, düştüysen ağlama hani para pisti. Birileri buralara mayınlara dizdi. Geçmişiz felekten, bu da bize risk mi? Hassiktir artist, hanginiz akil? Üç gram akıl var, o da tabi nakil. Türk müziğinde olsun.
Taner abi, ben sana bir dua okuyacağım, sana kalkan gelecek. Abi iyi dinle abi, ellerini aç abi, ellerini aç, dua geliyor abi. Orospu çocuğu Taner abi, sikim seni, sik kafalı.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Bütün zalim olanlar.
Stephen Hawking'in gözlüklerine yerleştirilmiş özel bir sensör yanağını her hareket ettirdiğinde bilgisayarına bir sinyal gönderirdi. Ekrandaki harfler yavaşça sıralanır, istediği harf aydınlandığında yanağını seyirterek onu seçerdi. Bilgisayar Hawking'in kişisel kelime dağarcığıyla programlandığı için yalnızca birkaç harften sonra olası kelimeleri ve cümleleri tahmin ederdi. Cümle tamamlandığında ise
Als ob nicht die Italiener und Türken schon genug wären. Jetzt kommt auch noch halb Afrika.
Ne diyor lan bu karı? Ağzını siktim orospu.
إما حياة تسر الهدى وإما ممات يغيظ العدا.
Vallahi yanlışlıkla oldu, elim dokundu, kusura bakmayın lütfen.
Önemli değil abla, kafa kesmiyoruz biz de sonuçta yani.
Ellerime somon yapıyorum. Eşimin en yakın arkadaşı Amerika'dan bizi ziyarete geldiği için.
Kayseri yağlaması. Bir tavaya biraz çek yağını dök, bir tane kuş soğanı at içine.
Orta geldi. Bir kafa yakın mesafe, savunma için hamle gol. Döndü. Ceza alanı. Gol pozisyonu için gol. Ve de bu arada John Duran baskı yaptı. John Duran.
Sikerler şaş. Yara yedi C J drive by sürtüye bay bay tabakta kay kay wow. Sürttükler how ateş eder kardeş kırbav bow bow.
Yemeğimi yemeden el açtım Allah'ım sana. Yemezsem büyüyemem, okuluma gidemem. Çabuk çabuk yiyelim, okulumuza gidelim. Amin. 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 Allah.
Samanyolu galaksisinde dev bir dalga keşfedildi.
Bu kadının karnına bir kurşun isabet etti. Kurşun deriyi delip içeri girdi ama vücudundaki yağ dokusu sayesinde yavaşladı. Her yağ tabakası kurşunun hızını biraz daha düşürdü. Sonunda kurşun hayati organlara ulaşamadan durdu. Yağları sayesinde ölümden kurtuldu. Eğer siz de vücudum yağlarla bezensin, kurşunlara direncim artsın diyenlerdenseniz, nefis kebap ve lahmacun çeşitlerimizle sizleri bekliyor olacağız.
Gay. Gay gay. Kullan arabaya. Gay. Orospu. Orospu. Orospu orospu.
Size her zaman söylüyorum, bu hikaye birçoğunuza tanıdık gelebilir. Kadınlar yüzünden arkadaş dediğin, can dediğin, abi dediğin adamı satarsan günün sonunda göt dışarıda dıpadızlak gezersin.